Bir de sokağa dar etmeye çalışıyorlar ya. Bak kaderin cilvesine. Ülkenin başbakanı Davutoğlu bugün nerede biliyor musunuz? Paris'te yürüyüşte. Ey Davutoğlu, sokaktan niye medet umuyorsun? Ne işin var sokakta senin? Niye yürüyüşe gidiyorsun? Hani sokaktan medet umulmazdı? Hani siyaset parlamentoda yapılırdı? Bak şimdi gitmiş Paris'te yürüyüş yapıyor. Serhildan'a gitmiş. Sevsinler seni. Bize gelince yürüyüş yasak. Bize gelince yürüyüş haram. Bize gelince yürüyüş provokasyon. Beyefendi gitmiş Paris'te yürüyüş yapıyor. Dedim ya iki yüzlüler iki yüzlü. Bunların iki yüzlülüklerine aldanmayın. Her şey onlara mübahtır, haktır, bize yasaktır. Ülke özel mülkleri ya, ülke tapulu malları ya, biz de onların köleleriyiz ya, sessiz kalacağız. Her gün bizi aldatacak, kandıracaklar, sessiz kalacağız. Bir kez daha sesleniyorum bugün Paris'te yürüyen Sayın Davutoğlu'na. Türkiye'nin sokakları da bizimdir. Her bir sokağı meşrudur, her bir meydanı alanı meşrudur. Asla, asla sokağı terörize etmene izin vermeyeceğiz.